Arkadaşım sen benden uzak dur. Ben seninle bir araya geldim mi boş boş konuşuyor. Ben seninle bir araya geldim mi kalbim dünyaya meylediyor. Ben seninle bir araya geldiğim zaman Allah'ın kelamını kelam etmiyorum. Resul'ün sünnetini kelam etmiyorum. Ben seninle bir araya geldiğim zaman sen bana cenneti hatırlatmıyorsun. Sen beni cehenneme yaklaştırıyorsun. Bu yüzden benden mümkünse uzak dur diyebilmeniz lazım. Bu bizim ahiretimiz. Yani dünyada birisi bize kızacak, küsecekmiş diye ahirette ben niye pişmanlık çekeyim? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde en yumuşak canlı, en yumuşak huylu olan insanların kimler olduğunu söylemiştir? Koyun çobanları olduğunu söylemiştir. Çünkü koyun yumuşak bir hayvandır. İnsanoğlu koyundan bile etkileniyorsa kendisi gibi bir insandan hayli hayli etkilenecektir. Allah subhanehu ve teala insanlara kendi içlerinden insan bir peygamber göndermiştir. İnsan bir peygamberin gönderilmesindeki en büyük hikmet işte bu etkiyi sağlamaktır. Başka başka hikmetler de vardır ama bu hikmetlerden bir tanesi, belki de en büyüğü işte bu etkiyi sağlamaktır. Görmediğim, bilmediğim bir varlıktan etkilenmem mümkün değil ki benim. Gördüğüm, bildiğim, benim gibi olan, duyguları olan, acısı olan, sevinci olan bir varlıktan etkilenirim ben. İşte bundan dolayı Allah subhanehu ve teala bize bir insan peygamber göndermiştir. İşte arkadaşlar, dininizi güzel yaşamak istiyorsanız güzel arkadaşlar edineceksiniz. Konu başlığımız bu. Burayı biraz daha metne geçmeden önce burayı biraz daha açalım. Yani pratik hayattan örnekler vererek açalım. Bir, etrafındaki arkadaşlarını gruplandıracaksın. En salih, Allah'a en yakın olduğunu düşündüğün, Allah'a en yakın olduğunu zannettiğin arkadaşlara çok vakit ayıracaksın. Evde tek başına oturmak yerine bir akşam gidip onu ziyaret edip 10 dakika, 15 dakika, yarım saat onunla beraber vakit geçireceksin. Gündüz onunla beraber vakit geçirmeye çalışacaksın. Yani iyi arkadaşlarla zaman geçirmek, iyi arkadaşlarla beraber olmak pratik olarak bu şekildedir. Onunla yakın olacaksın, onunla bir şeyler yapmaya çalışacaksın. Bir yolculuğa gideceksen ona teklif edeceksin, gel beraber seninle yolculuğa gidelim diye. Bir ticaret yapacaksan onunla ticaret yapmaya çalışacaksın. Akşam bir yerde bir oturup da çay içmek istiyorsan o arkadaşınla çay içmeyi isteyeceksin. Bu birinci husus. İkinci husus ise arkadaş ortamımızı olabildiğince düzeltmeye çalışacağız.
Bugün Müslüman olarak hepimiz sınırlı bir çevrede yaşıyoruz. Yani böyle her tarafı Müslüman olan bir ilde, bir ilçede, bir köyde yaşamıyoruz ki. Hepimizin 20, 30 bilemedin 40, 50, 20, 10 neyse Müslüman tanıdığı eşi dostu var. Sayı belli, sınır belli. Oturup kalktığımız insan sayısı belli. Elbette istenilen düzeyde, elbette umulan düzeyde salih arkadaşlarımız olmayabilir. O halde salih arkadaşlarla beraber vakit geçirmenin ikinci adımı da kendi arkadaş ortamımızı salih insanlardan oluşması için gayret etmeliyiz. Sadece ben bu arkadaş salih bir arkadaş, bununla vakit geçirmek için uğraşayım düşüncesinde olmamalıyım. Evet, bu düşünce bende olmalı da ben de en azından şu arkadaşla salih beraberlikler kurmak üzere adımlar atmalıyım. Yani niçin günde 15 dakika görüşelim, birbirimize hadis okuyalım diye bir beraberlik kurmayayım ki? Mesela niçin haftada bir akşam oturalım gel Kur'an-ı Kerim okuyalım diye bir beraberlik kurmayayım ki? Mesela niçin gel ayda bir kere gece namazı kılalım arkadaşlar veya oruç tutalım beraber iftar yapalım şeklinde birliktelik kurmayayım ki? İkinci maddede salih meclisler oluşturmak işte. Ne yapmak? Salih meclisler oluşturmak. Buna dikkat edeceğiz inşallah arkadaşlar. O halde pratik olarak yapmamız gereken ne? Bir, salih, ibadet ehli, takva ehli, zühd ehli gördüğümüz arkadaşlara yakın olmaya çalışacağız. İki, salih meclisler oluşturmak. Salih arkadaşlarla ortam oluşturmak için ne yapacağız? Birliktelikler kurmaya çalışacağız. Bunun tersi ise bize faydası olmayan, yanına gittiğimiz zaman bizi Allah'a yaklaştırmayan, hatta boş ve batıl şeylere yaklaştıran, beraber olduğumuz zaman boş boş dünyevi, aktüel şeylerden konuşan, oradan buradan konuşan, bana bir hadis öğretmeyen, bana bir ayet öğretmeyen, bana din öğretmeyen, bana cenneti sevdirmeyen, beni cehennemden korkutmayan insanlarla beraberliklerden uzak duracağız. Bu da birincisi. Önce yapmamız gerekeni söyledik. Şimdi de yapmamamız gerekeni söylüyoruz. Birincisi bu insanlardan uzak duracağız. İkincisi böyle meclisleri men ra'a minkum munker felyughayyirhu biyedih. Eğer bir meclisimiz varsa bu meclisimizde Allah hatırlatılmıyorsa, Bir meclis kurduk, bir akşam oturmasına oturduk. Böyle meclislerde hadislerden bahsedilmiyorsa, bir beraberlik kurduk, bir yolculuk yapıyoruz, bir ilişki içindeyiz. Bu ilişkilerde Allah'tan, Resulünden, Kur'an'dan, kitaptan, cennetten, cehennemden bahsedilmiyorsa bu ilişkileri ya düzeltmekle mükellefiz, düzeltmeye çalışacağız. Elimizle ve dilimizle düzeltmeye çalışacağız. Eğer buna da güç yetiremiyorsak فَبِقَلْبِهِ diyor, kalbiyle ne yapsın? Buğz edeceğiz. فَذَٰلِكَ ضَعْفُ الْاِيمَانِ. Bu imanın en alt mertebesi de diyor Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle meclisleri terk edeceğiz. Kimin meclisi olursa olsun hiç fark etmez. Kimin meclisi olursa olsun hiç fark etmez. Bizi Allah'a yaklaştırmayan, bizi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine yaklaştırmayan, bizi cennete yaklaştırıp cehennemden uzaklaştırmayan meclisleri mutlaka terk edeceğiz. Metne geçmeden önce bir nokta daha söyleyeyim size arkadaşlar. Mutlaka arkadaş edineceğiz ama. Mutlaka arkadaş edineceğiz. Yani vasat olmak, burada vasat olmak herkesi terk etmek değil. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem salih kimseleri öğütlemiştir. Salih kimselerle beraber olmanın faziletinden bahseden birçok ayet vardır. Birçok hadis vardır. Tamam mı? Ya ben herkesten uzaklaştım, kimseyle görüyor. Hayır. Kendine salih Müslümanlar bulup salih Müslümanlarla arkadaş olacaksın. Benim size nasihatim, ömrünüzü tek başınıza geçirmeyin. Benim size nasihatim, her akşam evinizde tek başına geçirmeyin. Benim size nasihatim, mutlaka ama mutlaka salih kimselerle beraber olup, mutlaka ama mutlaka abid kimselerle beraber olup, günlük 5 dakikada olsa, 10 dakikada olsa imanınızı yenileyin. Muaz bin Cebel olması lazım, Allah-u alem. Heyya bina nu'min sa'a diyor. Buhari'de geçen bir rivayet. Gelin diyor hep beraber oturalım, Allah'a iman edelim. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının mescitleri devamlı uğrak bir yer edinmelerinin sebebi buydu. Çünkü mescitlerde genelde ibadet ehli kimseler olur. Düşünsene, bizim bu mescidimiz 24 saat açık ve Müslümanlar boş kaldığı sürece burada Rabbine ibadet ediyor. Ben bir yere gideceğim. Nereye gitmem gerekir? Mescide gideyim. Çünkü salih bir zat bulabileceğim en güzel adres neresi? Mescittir. Takva sahibi, ihlas sahibi bir kimseyi bulabileceğim en güzel mekan mescitlerdir. Arkadaşlar unutmayın. İnsanların insan üzerinde etkisi vardır. Mekanların insan üzerinde etkisi vardır.
Beldelerin insan üzerinde etkisi vardır. Toplumların insan üzerinde etkisi vardır. Kültürün insan üzerinde etkisi vardır. İşte devamlı surette imani zafiyet göstermemizin sebebi bu etkidir. Toplumun üzerimizdeki etkisi var. İnsanların üzerimizdeki etkisi var. Kültürün üzerimizdeki etkisi var. Akşama kadar gezdiğimiz, dolaştığımız yerlerin devamlı etkisi var. Bu etkiyle akşam evine gidip de sabaha kadar namaz kılamıyorsun ki. Sabahtan akşama kadar toplumun senin üzerinde olumsuz etkisi senin evine gidip de evinde huzurla böyle namaz kılman, elini Rabbine açman, dua etmen ne yapıyor? Engelliyor. O halde kötü sondan uzaklaşmak için olabildiğince güzel insanlarla çok vakit geçireceğiz. Kim güzel insanlarla çok vakit geçirirse emin olun Allah'a o kadar çok yaklaşır. Bakın size bir şey söyleyeyim. Haftanın 7 günü burada ders yapalım. Haftanın 7 günü akşam namazını burada kılacağız. Namazdan sonra ders yapacağız. Dersten sonra yatsıyı kılacağız ve evlere öyle dağılacağız diyelim. Siz bu topluluktaki değişimi bir göreceksiniz. Bu topluluktaki değişimi bir göreceksiniz. Peki okuyalım. Buhari ve Müslim'den nakledildiğine göre ne kadar güzel bir şey değil mi? Yani hadis inkarcılarına ne yapmak lazım? Biraz konu dışı ama acımak lazım. Açıyoruz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize ne kadar güzel şeyler öğretiyor değil mi? Bak ne kadar güzel şeyler öğretiyor. Buhari ve Müslim'den rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen sevdiğinle berabersin buyurmuştur. Unutma, arkadaş seni sürükler. Unutma, arkadaş seni sürükler. Ya senin elinden tutar, Allah'ın rızasını kazanmaya götürür ya da elinden tutup Allah'a isyana sürükler. Ya elinden tutar, seni Allah'ın rızasını kazanmaya götürür. Ya da elinden tutar, Allah'ın gazabına, isyana sürükler. Nice insanlar Allah'a itaat yıllarını geçirmiş, sonra kötü ve isyankar kullar ile birlikte olmuş, bunun sonucunda da hemen tepetaklak olmuş, ökçeler üzere gerisin geriye dönmüş, günahlara ve isyanlara dalıp bu hal üzere can vermişlerdir. Nice salih insan vardır ki kötülerle beraber oldukları için tepetaklak olmuşlardır. Nice takva sahibi kimseler vardır ki kötüleri tercih ettikleri için kötü olmuşlardır. Nice davet önderi gördük ki birçok şey yerine getirmesine rağmen kötülerle yol aldığı için onun da sonu kötülerle beraber oldu. Onun da sonu ne oldu? Kötülerle beraber oldu.
Hatta bazıları daha önce iman ettikleri halde kafir olarak ölmüşlerdir. Kötülerle beraber vakit geçirdikleri için kimilerinin de iman etmesi artık pek mümkün olmamıştır. İşte bunlardan bir tanesi Ukbe bin Ebi Muayt'tır. Biliyor musunuz bunun kıssasını? Kötü biriyle dost olduğu için kafir olarak ölmüştür. Rivayete göre Ukbe, Übey bin Halef'in çok samimi bir dostuydu. Bir keresinde bir ziyafet verip Kureyşleri davet etti. Davetler arasında Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de vardı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme davette bulunduğunda Rasulullah benim Allah'ın elçisi olduğuna inanmazsan, benim Allah'ın elçisi olduğuma inanmazsan senin yemeğini yemem dedi. Ukbe de ona iman etti. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yemeğini yedi. Bu olay Ukbe'nin çok samimi arkadaşı Ubey ibn Halefe anlatıldı. Ubey hemen arkadaşına gidip yoksa sen din mi değiştirdin dedi. O da hayır dedi. Değerli bir konuğum gelmişti. Böyle böyle söyledi. Ben de o yemeğimi yesin diye bu şekilde karşılık verdim dedi. Ubey, Muhammed'i gördüğün zaman yüzüne tükürüp boynuna ayağınla basmadığın ve ona hakaret etmediğin müddetçe ben seninle arkadaşlığımı keseceğim dedi. Ukbe de arkadaşının dediğini yaptı. İşte şu ayetler bu olay üzerine inmiştir. Hangi ayetler inmiştir? Evet. Zeki talebeler. Ne?
يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Bir de söyle.
يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Evet. Furkan suresi ayeti. Furkan suresi ayeti. O gün zalim parmaklarını ısırır. Eyvah der. Keşke peygamberle bir yol tutsaydım ben. Eyvah! Keşke şu şu falanı dost edinmeseydim. Vallahi bana gelen öğütten sonra o beni uzaklaştırdı. Öğüt bana geldi, o beni uzaklaştırdı. Zaten şeytan insanı böyle uçuruma sürükleyip sonra da yüzüstü yalnız bırakır, koyar gider dedi. Arkadaşlar, pişmanlığın tek sebebine bakın. Tekrar okuyoruz ayeti. Okuyun ayetin Arapçasını.
يا ويلتى لم أتخذ فلانا.
Ya veyleta, ki yani tuh, yani eyvah ki ne eyvah. Keşke şu kimseyi dost edinmeseydim diyor. Kıyamet gününde bakın biz namaz kılanlardan değildik. Keşke namaz kılsaydık diye pişmanlık vardır. Keşke dünyada salih amel sahibi olsaydık diye pişmanlık vardır. Bunu anlayabiliyoruz. Allah subhanehu ve teala namaz kılmamızı emretti.
Namaz kılmazsak pişman olacağız değil mi? Bitti. Allah subhanehu ve teala bize salih amelleri emretti. Salih amelleri yerine getirmezsek pişman olacağız. Bu bu kadar basit. Bakın arkadaşlar, ayetteki pişmanlığın sebebine bakın. Eyvah der. Parmaklarını ısırır. Ya'uddu zalimu, öyle değil mi? Zalim o gün parmaklarını ısırır. Keşke peygamberle birlikte yol tutsaydım. Eyvah ki eyvah. Keşke falanı dost tutmasaydım. Bakın arkadaşlar, ayet çok dehşet verici bir ayet. Keşke şu kimseleri dost edinmeseydim diyor. Kıyamet günündeki pişmanlıkların sebeplerinden bir tanesi kişinin yanlış kişileri dost edinmesi. Subhanallah. Yanlış kişiyi dost edindiğin için kıyamet günü pişmanlık duyacaksın. Yanlış kişiyle beraber olduğun için kıyamet günü parmaklarını ısıracaksın. Yanlış kişiyle birliktelikler kurduğun için kıyamet günü eyvah ki eyvah diyeceksin. Yanlış kişiyle beraber olduğun için kıyamet günü yalnız bırakılacaksın. Ayetin devamında hak bana geldikten sonra beni o saptırdı diyor. O kadar büyük bir tehlike ki. Demek ki birlikte olduğun insanlar hak sana geldikten sonra seni saptırabilirmiş. Demek ki arkadaşın seni haktan uzak tutabilirmiş. Demek ki dostun seni haktan uzak tutabiliyormuş. Yani kiminle dost olacağın, kime arkadaşlık edeceğin, kiminle beraber olacaksın, kimden yüz çevireceksin, kime doğru koşacaksın. O kadar önemli bir mesele ki. Ve bu meselede hiç kimsenin hatırını, gönlünü dinlemeyin arkadaşlar. Arkadaşım sen benden uzak dur. Ben seninle bir araya geldim mi boş boş konuşuyor. Ben seninle bir araya geldim mi kalbim dünyaya meylediyor. Ben seninle bir araya geldiğim zaman dünya ve nimetlerini canım çekiyor. Ben seninle bir araya geldiğim zaman Allah'ın kelamını kelam etmiyorum. Resul'ün sünnetini kelam etmiyorum. Ben seninle bir araya geldiğim zaman sen bana cenneti hatırlatmıyorsun. Ben seninle bir araya geldiğim zaman sen beni cehenneme yaklaştırıyorsun. Bu yüzden benden mümkünse uzak dur diyebilmeniz lazım. Bu bizim ahiretimiz. Yani dünyada birisi bize kızacak, küsecekmiş diye ahirette ben niye pişmanlık çekeyim? Dünyada birileri kim olursa olsun, babayın oğlu bile olsa, dünyada birileri sana küsecek, alınacak, darılacak diye sen ahiretini sakın ama sakın ihmal edenlerden olma. İbn Kesir anlatıyor. Bu ayette Allah subhanehu ve teala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu terk edip başka yollara sapan zalimin pişmanlığını anlatıyor.
Kıyamet günü olunca bu kişi pişmanlık duyacak. Ama o gün pişmanlığı hiçbir fayda sağlamayacak. İşte o zaman hayıflanarak parmağını ısıracaktır. Hayıflanarak parmağını ısıracaktır. Daha sonra yazar Ebu Talip kıssasını örnek veriyor. Diyor ki işte Ebu Talipler de bunlardan bir tanesidir. İman etmemesinin en büyük sebebi neydi? Bildiği halde, hatta davanın yükünü çektiği halde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber birçok baskıya maruz kaldığı halde, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hak peygamber olduğunu bildiği halde arkadaş hatırına etrafında duran Abdülmuttalib'in dinini mi terk ediyorsun diyen insanların telkininden dolayı iman etmeksizin öldü. Kimin yanında olduğunuza iyi bakın. Yanında olduğunuz kişi size dünyayı ve içindekileri telkin eder. Kalbiniz dünya ve içindekileriyle sevinirken, kalbiniz dünya ve içindekilere yaklaşmış iken Allah muhafaza ölüm sizi bulur da kötü bir son üzere ölmüş olursunuz.